Evet, bugün hacker gizemi falan araştırmayacağız. Bugün sadece kolay obi yapacağız. Evet, başlayalım. Bu arada kolay diyecektim de nazar değdi. Neyse, olur öyle şey. Şöyle geçelim. Buralar yürüyerek de geçebilirsin diyeceğim de. Neyse. Tık diye buradayım. Arkadan merdivenden geliyormuş, o kadar da kolay değil. Başım döndü lan. O kadar da kolay değil mi? <laughs> Neyse, şaka yaptım, şaka şaka. Çok kolay. Arkadaşlar ben bunu geçebilirim ya. Burası çok kolay. Burada sarı. Aynen. Benim en sevdiğim renk mavi. Yeşil olduğunu ben de bilmiyordum. Mavi ya, sana hiç güvenemedim. Bu sefer maviden geçeceğim. Şurada da şöyle geçeyim. Sen mavisin. Evet mavi. Bak şimdi gözüme girdin. Diyeceğim de benim parçam oraya değil. Oo, bu çok nadir. Neyse boş ver. Arkadaşlar ben de giren çok şanslı çünkü avatar çok güzel. Çok havalı avatar. Madonna heyecanlı 10 numara, forma giyme 10 numara. Kura çarpsan 10 numara. Keyfim meyfim 10 numara. Arkadaşlar sanırım o kadar kolay değilmiş. Artık çok kolay. Tamam, ben oyunun yapımcısıyla konuştum. Artık çok kolay. Kendimi... Ama ben daha yeni konuşmuştum. Bak bir daha yapmayacaksın, tamam mı? Tamam abi. Heh, tamam. Bye. Bye abi. Arkadaşlar yine konuştum ben. Bu sefer düşürmeyecek beni. Olma. Bir daha beni düşürürsen.
Arkadaşlar benim suçum tabii ki de hiç kimse düşünmüyor beni. Ben montajla yapıyorum bunu. Arkadaşlar çok kolay. Benim bunu yapmam 15 dakikamı almadı. Zaten bitmiş. Sanırım bitmedi. Ya nasıl olur öyle şey. Bedava. Hani bedavaydı? 400 Robux. Oha. Dolar olmuş 500 lira. 400 Robux. Bir de sohbet ederken kendimi bölüyorum. <laughs> Arkadaşlar eğer ki mobizen izin verirse 20, 20, 30 dakika 40 dakika video çekeceğim ama mobizen sadece 15 dakika istiyor. Arkadaşlar böyle birisi sarı saçlı birisi görürse o benim. Bak şöyle. Böyle yakışıklı. Böyle sürekli düşüyor. Takipçim mi lan? İlgiz. İlgiz. Bak takipçim sen. Teşekkürler. Sen beni yandıran bir takipçisin. Arkadaşlar çıldıracağım. Ben buraya geçip geleceğim. Evet arkadaşlar bayağı bir bölüm geçtim. 1, 2, tamam. Şunu 1, 2, 3, şurada 4, 10'a 1, 6, 7, 7 bölüm geçtim. Bayağı bir geçmişim arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar zamanı boşuna harcayacaktım. Parkur sonunda sürprizi müpriz var diyorlar. Sürprizi merak ediyorum. Onun için sizleri de çok tutmak istemediğim için geçtim. Aa, bu sefer geçmiyor. İlk defa geçmeyen bir merdiven gördüm. Oo!
Ben bir daha kayacağım. What? Benim buradan çıkamamam lazımdı. Ha, yine düş kaymıyormuş. O zaman ne yapıyoruz? Ölüyoruz. Yuppi. Evet. Ben buraya geçeyim geleyim. Bayağı bir bölüm geçip geleceğim. Şuralara falan geçeyim. Bye. Burayı hızlıca geçiyorum. 2x hız. Kalk ya. Oo. Ya oğlum ya. Bekle, ben burayı da geçip geliyorum. Dostlar, burayı beraber geçelim. Abi burada yürü yürü bitmez ya. Başım döner benim. Hop. Tek renk mavi. Mavi benim en sevdiğim renk. Arkadaşlar soru da soramadık. Kusura bakmayın. En sevdiğiniz renk. Benim mavi. Şöyle mavi şeyler oluyor ya. Oh, hem de koyun mavi, gece mavisi falan bir de var. Şu anda ekranı koymuşumdur. Bu gece mavisi arkadaşlar. Bilmeyenleriniz varsa o gece mavisi. Mesela çok uzattım. Aa, kolay dediler, zor geldi bana. Bir dakika, ben bütün her yere geçeyim. Yok ya arkadaşlar. Gitmeyin, gelin. Burayı mobizen'i açtık ki videoyu kapatacağım zaman kapatayım. Ya da burayı geçeyim ben. Burayı beraber geçelim arkadaşlar. Canım istedi. En azından burada kolay biraz. Kız yürü. Kız. Ben sana buranın hesabını sormaz mıyım?
Artıyla arkadaşlar 2 ile 2 4 2 kere 2 22 eder. 3 kere 3 6 kere 6 36 yapar arkadaşlar. Matematiksel hesaplarıma göre öyle. Sohbet ederken bile yanan koca yürekli ben. Burayı geçesiye kadar konuşmayacağım ben zaten. Çok uzun da ben geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim ben buraya kadar. 15 dakikanızı harcamak istemedim. 5 dakika kaldı zaten. Bu dakika 11 dakika olduğunda 4 dakika kaldı. Parkur bitti sanırım. Diyeceğim de bitmedi arkadaşlar. Şu anda bize biraz ödül veriyorlar, biraz. Bakın şuradan da geçmek isteyen geçebilir. Ben geçeceğim. Hatta ben şunu alıp böyle geçeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle. Oo. Şu anda parkur yapıyorum. Çok riskli bir parkur. Ben geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda uçuyorum. Amacım şuraya gelmek. Yani orijinal bitiş çizgisine gelmek. Şöyle gitsem geleceğim zaten. Parkur sınırsız resmen arkadaş, sınırsız. Bir an diyeceğim de abi ben kayboldum. Ben bulup geliyorum. Arkadaşlar buraya geldim ve yukarı çıktım. Elime böyle bir şey verdiler. Bunu bilebiliyoruz. Bunun uçan halanın özellikleri var. Sadece donat versiyonu. Çok tatlı arkadaşlar. Her şey güzel yani.
Gökkuşağı top yolu. Bakalım. Evet. Rengarenk çıkıyor. Burada sanırım donat yeri. Donut yazıyor şurada. Neyse arkadaşlar, donut yedim ben zaten. Şundan alayım. Hop. Tamam. Bundan sonra şundan bir alayım. Gördüğünüz gibi bunlar şey yani. En sonunda buraya geleceğim arkadaşlar. İlk önce bir burada eğlenebiliyoruz. Oo, bak kızları da seçiyoruz. Yeah. <laughs> Oo, bu ne ya, o zaman durdu sanırım. Hayır. <laughs> Neyse arkadaşlar diyeceğim de. Beni niye orada doğurmadın? Aa doğru. Bak bu var ya. Ben oraya giderim oğlum. Bak. Arkadaşlar böyle acilen kapanışı yapmam lazım. Acilen. 15 dakika olursam videoyu yükleyemem. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Bu bir şey değilmiş.